Evet arkadaşlar, yepyeni videomla yine karşınızdayım. Ee, Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar sizlerle birlikte. Bugün çok güzel bir şehrim var arkadaşlar. Şehrim. İçinde de ne var tabii ki de araba modum var arkadaşlar. Çok güzel araba sür- sürüyorum, araba sürüyorum. Şehirde şehri gezdim vallahi arabayla. Yollar çok güzel arkadaşlar. Arabayı ge- arabayla gezdim şehri. Bunu da videosunu çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Şimdi şehrimize giriyoruz arkadaşlar. Hadi. Çok güzel şehir arkadaşlar ya. Çok çok büyük. Git git bitmiyor. Hatta birinin içine gireriz. Evet, şöyle şehrim var arkadaşlar. Şöyle. Oteller var. Ee, otoparklı evler var. Havuzlu evler var. Otopark, yani oteller de var. Şimdi arkadaşlar bir tane araba alacağım. Ve hemen arabayla şehri gezeceğiz. Ben bir kere gezdim. Ara- araba sürmek çok güzel Minecraft'ta, çok güzel. Şuradan. Aa, silah modunu da indirmişim. Bir tane silah alayım. Bir dakika, şuradan bir tane A V M, A V M aldık. Arkadaşlar A V M aldım. Şöyle güzel. Güzel silah. Şöyle hop. Bir tane köylü koyalım mesela. Onu vuralım. Şuradan köylü, bir dakika. Köylü yumurtasını şuradan. Arkadaşlar silah modunu da indirmiştim ben. Çok güzel silah modu da. Bu ne? Hı. Araba moduyla silah modum var arkadaşlar. Araba sürmek ama çok güzel ya. Bir tane tüfek alacağım. Tüfek de alacağım bir tane, evet. Hı, yumurta. Yumurtayı bulamadım. Bir dakika.
Burada olması lazım. Ha, buradaydı. Pardon. Pardon arkadaşlar. Ha, evet. Şimdi şuydu, evet, aynen. Hemen şuraya bir köylü koyayım. Lan eşek koymuşuz. Ha. Şimdi oha. Yok, bu silahı sevmedim. Bunu istiyorum. Şöyle nişan al. Şak. Güzelmiş lan silah. A V M mi? Tek vuruşta öldürür. Köylü istediydim ya. Bir köylü vermediniz bana. Bir dakika arkadaşlar. Şu neymiş? Sağlık çantası. Heh. Şimdi yumurtalara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan ha buldum. Buldum buldum. Bu sefer buldum onu. Bu sefer buldum. Aynen. Bu da saçma bir köylü. Kafası şöyle gözünden vuracağım. Tam gözünden vurdum. <laughs> Havaya ateş edek. Güzel lan silah A V M. Güzel silah. Ama ok gibi atıyor arkadaşlar. O çok hoşuma gitmedi. Ama her neyse. Anahtarım nerede benim? Bu neymiş? Nasıl yani? Bunun alt dünyası da var lan. Ha, bunun alt yeriymiş ya. Pardon arkadaşlar. Şehir çok güzel ama ya. Saçma silah. Neyse. Bir dakika şuradan. Şuradan anahtarım nerede benim ya? Anahtarımı bulamıyorum. Araba anahtarını bulamıyorum. Arkadaşlar arabanın anahtarını bulamıyorum. Bir dakika şu şu bıçağı denemek istiyorum. Neyse. Tabancayı denedim de işe yaramıyor arkadaşlar. Bu videomda araba süremeyeceğiz herhalde. Anahtarı bulamadım. Zırh, zırh diyor. Bir dakika. Şunu da bir deneyelim.
Aa, çok kötü bir şey yaptım. Allah kahretmesin. Abi ya. Of. Şimdi şöyle siyah blok. Siyah. Şu yol silah, siyah bloktan lazım bana. Şu yol bloğu vardı ya. O nerede? Bulamıyorum abi. Kör oldum. <laughs> Bu değil ya. Gri lazım bize. Biraz grimsi bir renk. Şuradan belki bulurum. Bir dakika. Ya. Bu da mı? Budur ya. Bakalım. Ya bu da değil. Ha, biraz grimsi renkle lazım. Şunları geçiyorduk. Heh, bu bence. Ya bu benim belam mı başıma ya? Ya buralarda olması lazım o kesin abi. Buralarda. Çattık yine ya. Şu mu acaba? Oh hele şükür. Allah'ıma bin şükürler olsun abi. Rastgele dolduruyorum ama arkadaşlar. Minecraft çoktan da oynamıyordum ya. Şurayı siyahla dolduruyorduk. Şöyle. Beyazı hiç doldurmak istemiyorum. Canım istemiyor. Şehirde bir tane yer, bir tane yere gireceğim ya. Şunun içine gireceğim. Canım istedi, içine girmek istiyorum. Havada bir şey vurmak istiyorum. Şöyle ki. Lan ses çıktı. Bir dakika, bir daha vuracağım. Her neyse ya. Şimdi arkadaşlar şöyle o havuza daldık. Dalmak istemiyordum şu an, tek isteğim bir yere girmekti. Onu da mahvettiniz. Ha, şuraya gireyim ya. Gireceğim girmesine de. Heh, kapı şuradaydı. Hatırlıyorum. Ben buraya bir kere daha girmiştim, hatırlıyorum kapı. Kapı şuralarda olması lazım. Aynen buradaymış. Ya abi çattık yine.
Oh, çiçekli mi çiçekli. Şelalesi de var. Bir de kaç tane. Güzelmiş he arkadaşlar, güzelmiş. İçi. Kapıları var çeşit çeşit. Hiç yol açmayayım diyeceğim de gireyim be sizler için. Abi çok uzun ya. Bir tane yere girdik işte. Hı hı. Şöyle. Oo, odalar modalar. Oo, bayağı yer var arkadaşlar. Şuna bakın. Her neyse ya, şuradan bir çıkacağım. Çabuk çabuk çabuk. Hadi ya, biraz hızlı olsana birader. Biraderim için. Şimdi şöyle. Şehri beğendim emme. He. Güzel olmuş. Şimdi buradan çıkalım. Hmm. Güzel bir havuzlu bir yer vardı abi ya. Şuradan şöyle bir havaya çıkayım. Metre de yazıyor herhalde ya. Beğendim abi. Şimdi şurası mıydı? Yok değil. Buralarda bir şey yok. Şuralara gitmem lazım. Bak şu ilerlerde olması lazımdı. Bir dakika. Yok, burada da bir şey yok. En son ben burayı deniz sandıydım ya. Kafa gitti kafa. Abi orayı şimdi ben bulamam ki ya. Bayağı yer var abi. Abicim her şey denil denenilmeli ya. Var ya ne güzel camlar var abi. Bir dakika şuradan. Bir sağlık çantasını merak ettim abicim ya. Hı? <laughs> Can veriyor sanırım arkadaşlar ama ölüm, ölümsüzüm şu anda ben. Ölümlü olsaydım can verirdi ama canım gitseydi. Evet arkadaşlar, yepyeni videomu bir videomun daha sonuna geldik. Bu videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.